Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Düşmeyecek Bir Şarkısın sen Ömür Boyu sürecek Dudaklarımdan Yıllarca Düşmeyecek Ruhum Senin Kalbim Senin Ömrüm Senin Yıllar geçse bitmeyecek bende sevgin bir şarkısın sen ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek bir. Şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek uzaklara kaçiversek seninle biz bir sevgimiz bir şarkısın sen ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek